Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bir erkek beresi modelini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. İpimizi BİM'den aldım, altın iplik. İlk defa deneyeceğim bu iplikten. Şöyle renk numarası da siyah da yine de ben hani göstereyim size. Yumuşak bir iplik ama hiç denemedim. İlk defa aldım. Şimdi ben misinalı şiş kullanacağım arkadaşlar. 4,5 lastiğini yapacağım. Üst tarafını 5 numarayla yapacağım. Bir kalanını yukarıda kullanacağım. Şöyle ipimize bir miktar alacağız. Bir ters bir düz. 82 ilmekle başlayacağım arkadaşlar. 4,5 numara misinalı şiş. Şöyle ipimizi iki kat yapıyoruz. Şişimize geçiriyoruz. 82 ilmek. Şöyle ses çıkartmasın, şunu alayım. 82 ilmek şişimize ilmek atıyoruz. İpin kendisi yumuşacık ama ilk defa bu ipten kullanıyorum. İpler biraz <laughs> pahalı olduğundan dolayı bu ipi aldım. Biraz uygun ipi fiyatı. Sipariş üzerine yapıyorum arkadaşlar bunu ben. Şimdi 82 ilmeğimizi atalım. Dönüşte görüşelim tekrar. Arkadaşlar şimdi 82 ilmeğimizi misinalı şişimize ilmeklerimizi çıkardım. Şimdi ilk ilmeğimizi şöyle boş alıyorum. Bir ters bir düz. Şimdi bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz örüyorum. Beremizin alt kısmının lastiğini bir ters bir düz. Şöyle başa çıkalım.
Bir ters bir düz yapalım. 4,5 numaralı şişle yaptım. Üst kısmını 5 numaralı şişle yapacağım arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Biraz altı toplu olsun diye yaptım. Arkadaşlar şimdi birinci sıramızı yaptım. İkinci sıramıza geçtim. Yine bir ters bir düz. Düzleri düz örüyoruz. İlk ilmeğimizi şöyle boşaldım, yanına tersimizi örüyorum. Düzümüzü örüyorum. Tersimizi örüyorum. Bu aralar da koyu renkten gidiyor. Şansım. Koyu olduğu için ilmekleri biraz ışıktan dolayı şey yapamıyorum, göremiyorum. Bir düz, bir ters. Böyle lastik kısmını örelim. Arkadaşlar 82 ilmek başladım. Bir ters bir düz. Şöyle 2 3 parmak kadar örelim. Sonra çift lastik yapacağım üst kısmını. 2 ters 2 düz. Şimdi arkadaşlar beremizin lastiğini bir ters bir düz yaptım. Şimdi öbür şişimize geçireceğim. Ben 3 demiştim ama 3 fazla gelecek. Şöyle 2 parmak. 2 parmak yapınca yeterli geliyor. Şimdi 5 numaralı şişimize geçireceğim. Şimdi üstünü 2 ters 2 düz yapacağız. İlmeğimizi boşalıyorum. Şöyle 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz. Çok ses çıkartıyor arkadaşlar. Şimdi bir ilmeğimizi boşaldım. 2 ters yaptım. Yanına 2 tane düz. 2 tane ters. 2 tane düz. 2 tane ters. Böyle başa çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ikinci sıramıza geçtik. Bunu da bir kere daha göstereceğim. Bayağı bir yapacağım. Ondan sonra ne kadar yapacağımızı, kaç santim yukarı doğru yapacağımızı söyleyeceğim size. Şimdi iki tane düz örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Yani iki tane tersimiz belli olur. İkinci sırada iki tane düzümüzü örüyoruz.
İki tane tersimizi örüyoruz. İki tane düzümüzü örüyoruz. Açık renk olunca çok belli olur da böyle siyah koyu renklerde biraz belli olmuyor. Onu da hani kamera çekerken zor oluyor. Normalde elime aldığım zaman daha gözüküyor da böyle uzaktan size daha iyi anlatmak için uzak tutuyorum. O zaman ilmekleri göremiyorum. Arkadaşlar beğenilerinizi de bekliyorum, yorumlarınızı. Çok yumuşak ipi, güzel duruyor. İnşallah biterken de bakacağım, eğer ipi güzelse yine bir bu ipten bu açık rengini almayı düşünüyorum. Dediğim gibi ilk defa bu ipten kullanıyorum ben. Ters, iki tane düz. Böyle başa çıkalım arkadaşlar. Bayağı bir yapacağım ben. Yukarı doğru çift lastik olarak, tek lastikle bir ters bir düz olarak başladık. 82 ilmekle iki parmak lastiğini örüp sonra yukarı iki ters iki düz olarak devam edeceğiz. Bayağı bir ben yapacağım görünüş şeklini, sonra size döneceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi beremizin tek lastik bir ters bir düz olarak başladık. 82 santimde şöyle göstereyim. İki parmak ördükten sonra çift lastik yaptık. Şimdi ben ölçeceğim ne kadar yukarı doğru yaptığımızı. Şöyle sıfırdan koyuyoruz lastikten. 26 santim. Evet, 26 santim yukarı doğru yaptık. Şimdi ben bunu kapatmasını göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle şişimizi başa çıkacağım. Sonra iğneyle ilmeklerimizi toplayıp kapatacağım arkadaşlar. Çok basit. Herkesin örebileceği bir bere.
Tam da bere örecek zaman arkadaşlar, havalar soğumaya başladı. Bir ipten fazla bile kalıyor arkadaşlar. Bir tane yumak aldım BİM'den. Bir bereden çok az, biraz da artıyor. Şimdi bunu başa çıkayım. Şimdi beremizin ipimizi koparttık. Beremizi kapatacağız arkadaşlar. Şöyle iğnemi geçiriyorum. İpimizi. Şimdi şuradan bir tane bir tane çıkartıp iğnemizi alacağım. Hepsini birlikte kapatacağım. Arkadaşlar beğenileri de bekliyorum. Yorumlarınızı. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. İstediğiniz modeller varsa onu da bana yazabilirsiniz arkadaşlar. İlmeklerimizi iğnemize geçirip hepsini birlikte çektirip büzüştüreceğim. Sonra kenar tarafını dikeceğim. Beremiz bitecek. Ben başına şey yapmayacağım, böyle püskül falan yapmayacağım. Pompon. Çocuk berelerinde güzel oluyordu. Büyüklerde ben tercih etmiyorum.
Şöyle arkadaşlar hepsini geçirdim. Şimdi bunu sımsıkı şöyle büzüştüreceğim. Çok yumuşacık bir bere olacak. Şimdi bu üst tarafını sıkıştırıp aşağı doğru dikmemizi yapacağım arkadaşlar. İyice sıkıştıralım. Şöyle ben burasını dikeyim arkadaşlar. Siyah olduğu için biraz şu kenar tarafını dikişini aşağı doğru yapayım. Son şeklini göstereceğim. Şurasını iyice sıkıştıralım. Dikişini yapacağım. Son şeklini göstereceğim size. Beremizi ben diktim. Dikiş yeri. Şu orta kısmını pompon karanlıktan tam gözükmüyor. Şöyle bunu ben kapatacağım arkadaşlar. Pompon koymuyorum. Ters taraftan, dikiş tarafından.
Siz pompon takarsanız onu kapatmaya gerek kalmıyor zaten. Pompon kapatıyor. Ördüğüm kişi pompon istemedi. İğnemiz de bayağı gıcırdıyor arkadaşlar. Şimdi ben şöyle ipi kopartmadan şöyle iğneyi takacağım size. Son şeklini beremizi çeviriyoruz. Düz tarafına dikişler arkaya kalıyor. Şöyle arkadaşlar. Kapandı. İğnemizi tabii çıkaralım. Şöyle bir aparatımız var. Onu da göstereceğim ben. Şöyle. Beremizin son halini gösteriyorum. Şöyle çıkartayım arkadaşlar. Tam gözükmedi. Şöyle. Şöyle lastik kısmını ben katlayarak gösteriyorum. Şöyle içeride. Arkadaşlar beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone de değilseniz abone olursanız sevinirim. Sağlıklı, mutlu günlerde kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.